Merhaba sevgili gençler. Bugünkü dersimizde noktalama işaretlerini ele alacağız. Gelin ilk işaretimiz noktayla başlayalım. Cümlenin sonunda kullanılması, bazı kısaltmaların sonunda kullanılması ki albay gibi, doktor gibi, sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanılması, 3. 15. gibi, tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılması, 29.5.1453 veya 29.10.1923 ki burada Roman rakamıyla arkadaşlar ayların yazılabileceğini de görmüş olalım. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılması 9.15, 13 gibi nokta işaretinin genel özelliğidir. Evet, özellikle arkadaşlar burada dikkatli olalım. İki noktanın kullanımıyla ilgili 09.15 gibi bir ifade kesinlikle yoktur. Saat ve dakika gösteren sayılar birbirinden noktayla ayrılır. Arkadaşlar virgül birbirine ardınca bağlanmış olan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasında kullanılır. Fırtınadan, soğuktan, karanlıktan derken. Eğer metin içerisinde zarf fiil eki almış kelime geliyorsa bundan sonra virgül kullanılmaz. Bu uyarıya dikkat edin. Cumaları bahçede buluştukça, bakın burada herhangi bir virgül kullanmadık. Eğer bunları da sıralamış olsak yine kullanabilirdik. Çünkü eş görevli sözcükler her zaman virgülle bağlanır. Şart ekinden sonra virgül kullanılmaz. Buna dikkat edelim. Tenha köşelerde ağız ağıza konuşurken yanlarına biri gelecek olursa hemen susuyorlar ifadesinde bakın virgül kullanmadık. Tekrar söyleyelim. Bu uyarı için de yine geçerli. Eğer şartları da sıralarsak arkadaşlar eş görevli sözcük olacağı için virgül kullanılabilir. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için umduk, bekledik, düşündük gibi. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için Saniye hanımefendi dedik, uzunca bir cümle var ve gelmişti dedik. Dolayısıyla virgülü uzun cümlede yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için kullandık. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için buraya gelirken aramızda kalsın, küçük bir kaza atlattık örneğinde olduğu gibi. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra, konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlesinin sonunda ve edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna virgül konur sevgili arkadaşlar. Bir kelimenin kendisinden sonra gelen kelime veya kelime gruplarıyla yapı ve anlam bakımından bağlantısı olmadığını göstermek için, yani anlam karışıklığını önlemek, anlatım bozukluğunu önlemek için bu gece eğlenceleri içlerine sinmedi derken bakın bu gece eğlenceleri içlerine sinmedi şeklinde kullanarak anlatım bozukluğunun önüne geçmiş oluruz. Evet, şuna dikkat edelim. Tekrarlı bağlaçlardan önce veya sonra virgül kullanılmaz. Hem hem bağlacı var, hem gider hem ağlar. Ya ya bağlacı var. Ya bu deveyi gütmeli ya bu diyardan gitmeli derken virgül kullanımımız yok sevgili gençler. Noktalı virgülün kullanımına baktığımızda cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirine bağlamak için erkek çocuklara Doğan, Tuğrul, Aslan, Orhan, kız çocuklara ise İnci, Çiçek, Gönül, Yonca adları verilir. Bakın bunlar virgüllerle bağlanmış, türleri ayırmak için noktalı virgülü kullandık.
Evet, yine aynı şekilde Türkiye, İngiltere, Azerbaycan, Ankara, Londra, Bakü dedik ve şehirlerle ülkeler arasında noktalı virgülü kullandık. Ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleler. Dikkat edin, normalde sıralı cümleler virgüllerle bağlanır ama ögeler arasında virgül varsa bu cümlelerin sevinçten virgül, heyecandan içim içime sığmıyor. Bakın artık noktalı virgüle geçtik. Neden? Çünkü kendi ögesinin arasında virgül var. Bağırmak, burada da kullanılmış, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum derken dolayısıyla arkadaşlar cümlelerden birinde olması bizim için noktalı virgülün kullanımı için yeterliydi. İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra öznenin karışmasını önlemek için yeni usul şiirimiz, öznemiz bakın burada zevksiz, köksüz, acemice, bu bir zarf tümleci görünüyordu. Dolayısıyla nasıl görünüyordu kısmında arkadaşlar zarfların arasında virgüller var. İşte bu virgüllerle öznenin karışmasını önlemek için ne yapıyoruz? Noktalı virgül kullanıyoruz. Arkadaşlar iki noktanın kullanımında kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonunda kullanılması, kendisiyle ilgili açıklama yapılacak cümlenin sonunda kullanılması, edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonunda kullanılması, bakın burada olduğu gibi, karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiyi belirten sözlerden sonra kullanılması iki noktanın kullanıldığı başlıca yerlerdir. Üç noktanın kullanımında eksiltili cümleleri görüyoruz öncelikle, yani tamamlanmamış cümleler. Yine bunun dışında kaba sayıldığı için veya bir başka sebepten dolayı söylenmek istenmeyen sözcükler varsa, evet, kılavuzu karga olanın burnu, bakın 3 noktayı kullandık, çıkmaz dedik. Arabacı yaklaştığını söylüyor. Yer belirtilmedi herhangi bir sebepten dolayı 3 noktayı kullandık. Soru işareti arkadaşlar soru cümlelerinin sonunda kullanılacak. Bunun dışında bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için Yunus Emre 1240 dediğimizde kesin olmamakla birlikte olduğu anlamına gelir. 1496 yine aynı şekilde Ankara'dan Antalya'ya arabayla 3 saatte gitmiş derken bakın arkadaşlar burada şüpheli bir durum olduğunu göstermek için parantez içerisinde soru işaretini kullandık. Uyarıya dikkat edelim. Soru ifadesi taşıyan sıralı ve bağlı cümlelerde soru işareti en sonda kullanılır. Çok yakından bu sesler çok uzaklardan mı örneğinde olduğu gibi veya Üsküdar'dan mı, Hisar'dan mı, Kavaklar'dan mı derken. Ünlem işareti arkadaşlar sevinç, kıvanç gibi ya da işte korku, şaşma gibi duyguları anlatmak için daha çok kullandığımız işaretlerdir sevgili gençler. Örneklerimize şöyle baktığınızda bunları görebilirsiniz. Seslenme, hitap veya uyarı sözlerinden sonra da kullanılabilir. Ordular ifadesinden sonra veya Aktolgalı Beylerbeyi haykırdı ilerle örneğinde olduğu gibi. Arkadaşlar bir cümleye alay, kinaye veya küçümseme anlamı kazandırmak istiyorsak orada hangi sözü seçeceğimizi belirleyeceğiz. Sonrasında hemen ne yapıyoruz? İsteseymiş bir günde bitirirmiş. Bakın burada aslında bir kinaye söz konusu. Kinayeli bir kullanım. Adam akıllı olduğunu söylüyor. Bakın küçümsedik. Parantez içi ünlem kullanarak bunları yapabiliriz.
Kısa çizgi arkadaşlar özellikle cümle içindeki ara sözlerin başında ve sonunda kullanılır. İkinci görevi ise arasında ve, ila, ile, den, e anlamlarını vermek içindir. Aydın İzmir yolu, 09.30 10.30 gibi veya Türkçeden Fransızcaya sözlük gibi kullanımlarda kısa çizgiyi görebiliriz. Uzun çizgi diğer adıyla konuşma çizgisidir arkadaşlar. Satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır uzun çizgiler örneklerimizde görüldüğü gibi. Evet, oyunlarda uzun çizgi konuşanın adından sonra da kullanılabilir. Sıtkı Bey, İslam Bey gibi örneklerde karşımıza çıkmış şekilde. Evet, eğik çizgiye baktığımızda arkadaşlar dizeler yan yana yazıldığında aralarında eğik çizgi kullanılabilir. Adres yazarken apartman numarası ile daire arasında veya semt ile şehir arasında eğik çizgi kullanabiliriz. Tarihlerin yazılışında noktayla birlikte biraz önce görmüştük. Bunun haricinde bir de gün, ay ve yılı gösteren kısımlarda eğik çizgileri kullanabiliriz sevgili gençler. Evet, bilişim uygulamalarında art arda gelen dizinlerin birbirinden ayrılması için dikkat edin bu uyarıya, ters eğik çizgi kullanılır. Ters eğik çizgiyle arkadaşlar eğik çizgi karıştırılmamalıdır. Tırnak işaretinin kullanımına baktığımızda başka bir kimseden veya yazdan olduğu gibi aktarılan cümleler arkadaşlar tırnak içinde verilir. Dikkat edin, burada tırnak içinde kullanılan Türk dili, Türk milletinin kalbidir, zihnidir sözü tırnak içerisinde alınmış. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içinde verilir. Barış taarruzu ifadesi vurgulanmış, bakın tırnak içinde. Cümle içerisinde eserlerin ve yazıların adları, eserler ve yazıların adları ile bölüm başlıkları tırnak içine alınır. Kendi gök kubbemiz örneğinde veya yazım kuralları örneğinde olduğu gibi. Sevgili gençler, tırnak içinde verilen cümlenin içinde yeniden tırnak kullanılması gerektiğinde dışarıda bakın ne yapıyoruz? Çift tırnak kullanıyoruz. İçeride tek tırnak kullanıldığını unutmayalım. Yay ayraça baktığımızda cümledeki anlamını tamamlayan ve cümlenin dışında kalan ek bilgiler için kullanıyoruz. Anadolu kentlerini, köylerini, köy sözünü de çekinerek yazıyorum derken ne yaptık? Cümle dışı bir bilgi vererek yay ayraç kullandık. Tiyatro eserlerinde ve senaryolarda konuşanın hareketlerinin durumunu açıklamak için ihtiyar yavaş yavaş kaymakama yaklaşır derken, yabancı kelimelerin telaffuzlarında Shakespeare ifadesinde, Baudelaire ifadesinde olduğu gibi. Arkadaşlar ayraç içinde tekrar ayraç kullanmamız gerektiğinde bu sefer ne yapıyoruz? Dikkat edin. Yay ayraçtan önce köşeli ayraç kullanıyoruz. Yani dışarıda köşeli ayraçlarımızı kullanıyoruz. İçeride ise yay ayraçlarımızı kullanmış oluyoruz. Evet, kesme işareti özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. İyelik, durum, bildirme ekleri nerede? Özel isimlerde. Mesela Kurtuluş Savaşı'nı, Türkiye'miz, Fatih Sultan Mehmet'e, Ziya Gökalp'tan veya Osmanlı Devleti'ndeki Çanakkale Boğazı'nın veya Telif Hakkı Yayın ve Satış Yönetmeliğini eski çağın örneklerinde olduğu gibi.
Arkadaşlar kişi adlarından sonra gelen saygı ve unvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için de kullanıyoruz. Bakın Nihat Bey'e, Ayşe Hanım'dan, Mahmut Efendi örneklerinde olduğu gibi veya Türk Dil Kurumu Başkanı'na örneğinde olduğu gibi. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için TBMM'nin, TDK'nin örneklerinde olduğu gibi. Sayılara getirilen ekleri ayırmak için 1985'te 8. örneklerinde olduğu gibi. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına gelen ekleri ayırmak için arkadaşlar 1919 senesi Mayıs'ının 19. günü Samsun'a çıktım derken bakın belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarında yine özel ismimizi de burada kullanmışız. Bu örneklerimizde olduğu gibi. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek istiyorsak bir ok attım karlı dağın ardına, düştü mü ola demiyoruz da düştü mola. Bakın ne yaptık? Ölçü gereği ve söyleyiş gereği sesi düşürdük sevgili arkadaşlar. Güzelliğin 10 para etmez değil 10 par etmez şeklinde bir kullanımda burada görülüyor. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için de A'dan Z'ye, Türkçe'de lıkla yapılmış sözler gibi kullanımlarda kesme işaretimiz var. Peki gençler, uyarılar neler? Özellikle kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Türk Dil Kurumu'ndan, Bakanlar Kurulu'nun, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 112. birleşimin 2. oturumunda gibi, Mavi Köşe Bakkaliyesi'nden gibi bunlara dikkat edelim. Kurum, kuruluş, kurullarda kesme kullanmayalım. Ek getirildiğinde Avrupa Birliği kesme işaretiyle kullanılıyor. İstisnai bir durum. Avrupa Birliği ne ifadesini unutmayalım sevgili arkadaşlar. Ve özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen diğer eklerde kesmeyle ayrılmaz sevgili gençler. Evet, Türklük, Türkleşmek, Türkçü veya Aydınlı, Konyalı, Bursalı, Ahmetler, Mehmetler gibi veya Müslümanlıkta, Hollandalı'dan, Hristiyanlıkta, Atatürkçülüğün örneklerinde olduğu gibi buralarda kesme işareti kullanmıyoruz. Evet, gelsin ilk sorumuz. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir şeklinde verilmiş. Evet, balıkçı virgülü kullandık. Özneye ayırdık. Orfinozu. Şimdiye dek tuttuklarına hiç benzemeyen bu balığı. Evet, ara söz kullandık arkadaşlar. Ara sözlerin başında ve sonunda virgül veya kısa çizgi de kullanabiliriz. Değil mi? Kısa çizgiler de olabilir. Bekleyelim, seçeneklere bakalım. Heyecanla virgül, özlemle beklemiş. Emeğinin karşılığını sonunda alabilmişti diye diğer cümleye geçtiğimizde ilk cümleden sonra noktalı virgül kullandık. Çünkü diğer cümlenin içerisinde virgüller vardı. Ve alabilmişti dedik, noktamızı koyduk, cümlemizi tamamladık. Öyleyse verilen ifadelerde arkadaşlar ara sözleri ayırıcı olarak virgülle başlamamız gerektiğine göre şöyle hemen bakalım. Virgülle başladığımızda demek ki buralarda ne kullanmış olduk? Hemen belirleyelim. Kısa çizgileri kullanmış olduk. Öyleyse kısa çizgilerimizi getirelim.
Ve kısa çizgilerden sonra gelen virgülle gördük. Noktalı virgülle beraber kullanımında doğru cevabımızın E seçeneği olduğunu belirledik. Evet, burada özellikle dikkat edilmesi gereken ikinci cümleye geçerken noktalı virgülün kullanılmasıydı sevgili gençler. Peki bir diğer sorumuz, bu parçada virgülün aşağıdaki işlevlerinden hangisinin kullanımı yoktur şeklinde yöneltilmiş. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime gruplarının arasında kullanılması, cümle içindeki ara sözleri ayırmak için, metin içinde ard arda gelen zarf fiil ekleri almış kelimelerden sonra uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özne ve sıralı cümleler. Bir bakalım. Dünyanın merkezine ulaşmak için binlerce kilometre içeri doğru yol almak gerekir. Merkeze doğru ilerlerken sıcaklık dayanamayacağınız kadar yaklaşık 6000 derece yükselir. Bakın bir ara söz kullanımı söz konusu. O zaman hemen baktık, B seçeneğini eledik. Bu sebeple dünyanın merkezine gidip orada araştırmalar yapıp arkadaşlar metin içinde ard arda gelen zarf fiilleri bağladık. Tek olsa olmuyordu, bunu unutmayın. Dikkat edelim buraya. Evet, yapıp dönmemiz kesinlikle mümkün değildir. Hatta bir makine, bir robot göndermemiz. Bakın eş görevli sözcükler, bir makine, bir robot, sıfat tamlamaları birbiri ardınca eş görevli sözcük kullandık, ayırdık. Göndermemiz bile imkansızdır. Çünkü göndereceğimiz robot basınç sebebiyle parçalanır. Bir cümlem bitti, diğer cümleye geçtim. Sıralı cümleleri bağlamak için kullandım. Öyleyse arkadaşlar uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için kullanılır ifadesi yer almadı. Gelelim bir diğer sorumuza. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir şeklinde sorulmuş sorumuz. İri gövdesi güneşte devasa bir petek gibi ışıldayan palmiyenin yaprakları altında 3 kadın oturuyor. Kim bunlar? Hemen arkadaşlar iki noktayı kullandık. Açıklıyorum. Fatma Aliye, Halide Edip, Samiha Ayverdi. Evet, 3 kadın olduğu için noktayı koyduk. Uzaktan güçlükle işitebildiğim sesleri vecd halinde kovanlarına girip çıkan bal arılarının seslerini andırıyor dedik. Cümlemiz tamamlandı, noktayı koyduk. Ne etrafta onları sezen bir baş var ne de onlarda etrafla ilgilenen bir telaş. Bakın bir devrik cümle, tek bir yükleme bağlandı. Var ifadesi, noktayı koyduk. İki ayrı zaman. Aynı tarihi konağın avlusunda akıyor biteviye dedik ve akıyor ifadesiyle yüklemimizi gördük. Yine noktayı koyduk. Öyleyse arkadaşlar bir numaralı boşluğa getirilmesi gereken noktalama işareti iki nokta olacağından, diğerlerinde nokta bulunduğundan farklı noktalama işareti getirilmiş olur. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Evet sevgili gençler, bir dersimizin sonuna geldik. Hoşça kalın.